So you first unzip it like this. Very easy to set up. Very, very easy. And if you want to fold it back again, push this side. And once you have it like this, pull the top down. And from here, you just push it forward and it will come together. It's very easy to do once you know the technique. Thanks.
Önce şu şeyi kapatayım, girişini. Şimdi dört tarafı açık. Sadece yaptığımız işlem, birinci işlem şu. Ortadan bunu yaydan itip şu şekilde katlıyoruz. Bakın katladık artık. Tamam mı dostlar? Bunun çünkü birçok yerde videosu da yok. Saçma bir şekilde insanlar uğraşıyorlar. Çünkü tek bir şekilde katlayabiliyorsunuz. Başka türlü kat. Üstü, altı, bakın üstü daha dar, altı daha geniş. O yüzden bunu ikiye şu şekilde katlıyoruz. Bakın ikiye katladık. Şimdi dostlar alt geniş kısmını kendimde tutuyorum. Ve burada bir 8 işlemi, bakın birinci ikinci parça, birinci parçayı şöyle katlarken içeriye doğru hop, şu kısmı biraz içeriye alacağız üstüne. Tamam mı dostlarım? Hop, yuvarlak bitti.
Eline sağlık Nezih Hocam.
Şimdi ondan sonra alıyoruz. Kılıfının içerisine rahatça bunu sokuyoruz. Başka türlü de olmaz. Unutmayın, önce uç ve altını ortaya, sonra bir 8 hareketi yaptığımızda takviye olur ve çantaya rahat rahat girer.